İsmim Aydın Payar, Kırıkkale ili Yahşihan ilçesi, Kılıçlar Köyü'ne bağlı. E, köyümüzün muhtarıyım aynı zamanda.
Kesebiliyor muyuz abi?
Bu Elmadağ Su Tesisi yıllardır bizim köyümüzde işletmesi olan bir firma, mülkiyeti özel idare aittir. Bu firma e, köyümüzün iki kilometre mesafesinde herhangi bir şahsın e, bahçesinden sondaj vurdurarak e, sondaj kuyu artizyen suyu basmaktadır. Ve ayrıyetten köyümüzün ana hattından kaçak olarak kendim bizzat tespit ettiğim iki gün önce e, iki yüzlük boruyla su almaktadır. Bu tesisin makineleri çalıştığı zaman buradaki evlerin suyu otomatikman kesilmekte. Tesisin makineleri durduğu zaman sular tekrar geri gelmektedir. Biz bu köyümüzün mağduriyetinin, halkımızın mağduriyetinin gidermesini istiyoruz. Ayrıca Cumhurbaşkanımızın kararnamesine göre, devlet su işlerinin genelgesine göre su kaynağı şahsın dahi olsa yeteri kadarı şahsındır. E, diğer kısmını özel amaçlı herhangi bir amaçla kullanamaz diye genelge var. Buna istinaden bu tesis burada çalışıyor. Ben ayrıca bu tesis hakkında İl Özel İdaresi Evrak Müdürlüğü'ne iki defa dilekçe verdim. Yasal olarak dilekçeme otuz günde cevap vermesi gerekirken şu anda kırk beş gün oldu. Daha halen cevap vermedi. Dilekçeme ne için cevap verilmediğini, ayrıca dilekçemin nerede olduğunu merak ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Burada yetkililer özellikle söylüyorum. Bu tesis halk sağlığına zararlıdır. İvedi olarak, acil olarak müdahale edilmesini istiyorum. Ayrıca burada köyümüz içinden geçen tonajlı araçlar elli ton, altmış ton, yere göre yetmiş tona kadar çıkıyor. Burada şahısların evi zarar görmekte. Temelde uçmakta. Hatta bir arkadaşımızın bilirkişi raporu var. Mahkemeye verdi. Evin temeli uçtu. Buna hiç kimse yetkililer sahip çıkmıyor. Burada yol olmamasına rağmen özel idare yetkilisi, isim de söyleyebilirim, Suat Bey, yol olduğunu beyan ederek araçların çıkmasına müsaade ediyor. Eğer ki yol varsa buradan yolu açsınlar. Pardon, yol yoksa yolu açsınlar. Varsa da devam etsin. Köyümüzün mağduriyetini gidermesini istiyorum. Daha halen e, zarar gören evlerimiz var. Kemal Takış abimiz yeni ev yaptırdı. Evler çatladı. Duvarlar iyice çatlamak, çatlama durumunda. Yani ben gerekli işlemlerin yapılmasını ve köy halkının mağduriyetinin gidermesini istiyorum. Diyeceğim bu kadar.
Bu kuyu beş Nisan iki bin on dokuz yılında kuruldu. Eski muhtarımızın kuyusu şahsına ait diye vurdurdu ama yanlışlıkla başka şahsın arsasına vurdurmuş Selahattin Öcalan'ın. Selahattin Öcalan da bu firma şu anda kira ödüyor. Resmi veya gayri resmi orasını bilmiyorum. Bu kuyudan da Elmadağ Su Tesisi anlaşarak direkt iki kilometre yukarıya su basarak aralarında ne sözleşme var bilemiyorum. Buradan bir türlü vazgeçemediler. Daha halen basmaya devam ediyor. Ben de köyün idare amir yetkisi olarak boruyu kestim. on gündür orada kesip duruyor. Su şu anda akmıyor. Tesis sahibi de esas sahibi ismini de bilemiyorum ama e, Nisan ayında beni arayarak beni tehdit etti. Telefon ama ben şey etmedim, şikayetçi bulunmadım. E, sen hasbelkader muhtar olmuşsun, benim çocuklarımı rahatsız etme diye beni tehdit etti. Telefonda kaydı var. Gerekirse ispatlayabilirim. Ben sana sondajı da göstereyim, oraya çekelim.
Suyun zararından başka bir şeysi yok. Bize karı yok köyümüze.
Evet.
Karı olmadığı için de bolca zararı var.
İçilmiyor, içme sularımız.
He. Buradan doldurup doldurup götürüyor. Biz susuz kalıyoruz. Bizim susuz, susuz kaldığımız için biz o e, su tesisinden memnun değiliz. Kaldırılsın daha iyi. Köy için daha iyi, halk için daha iyi tabii. Köye faydası yok ki.
Ne zararı var?
Zarar abi, su işte köy, köylü köylümüz suyu kullanamıyor. Onlar vurdular. Ha onu da diyeyim. Kuyu suyu kullanıyor. Öz suyunu satıyorlar. Hakiki su değil.
Evet.
Bak onu da diyeyim yani kullandıkları, vatandaşı kandırdıkları bizim araziye vurulan sondaj kuyularından oralara su basıyorlar ve kullan ve kullanıyorlar. Ne, ne halkı, halkı kullanıyor. Elmadağ halkı, Ankara halkı özün suyunu içiyor. Bize de faydası yok. Zararından başka faydası yok bize. Kaldırırsın daha iyi. Yetkililerden bir an evvel buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Ve bulunup da eğer köy, köyün hizmetine sunulursa daha iyi. Diyeceğiz biz susuz kalmayız. Aha şimdi bütün bahçeler susuz. Dağlarda su olmadığı için biz basıp da biz sulasak daha iyi değil mi? Herkes evinde rahatça suyunu kullansa. Ha şu yukarı mahallelerin hiçbirine çoğu zaman su çıkmıyor. Öyle olursa daha iyi olur. Biz memnun değiliz fabrikadan yani, su fabrikası.
Bu tesis zamanında kurulmuş, belediye zamanında belediyelik düşmüş. Fakat o zaman köyün hanesi çok azdı. elli yüz gibi. Şimdi iki yüz üç yüz lira ulaştı bu köyün hanesi. Hane çoğaldıkça su ihtiyacı doğdu. Bu tesise de ta önce yıllar verildiği için şimdi bu gelen suyun köyümüzün hanesine yetmiyor. Yüksek e, köyün yüksek kesimlerine su çıkmadığından dolayı e, biz bu tesisin bir an önce kapatılıp gitmesini istiyoruz.
E, bunun nedeni de burada bir önce toplum var, köy halkı var, sağlığı var. Yani bir kişinin e, para kazanıp e, cebine doldurması mı yoksa köy halkının e, içme suyunun e, kullanılması? Biz bu tesisi, Elmadağ e, su tesisinin bir an önce, bir an önce yetkilerin, yetkililerle e, bunu konuşup e, kaldırmasını istiyoruz. Köye hiçbir faydası olmadığı gibi tam artı zarar oluyor. Zararı da köy halkı bu sudan kendi, yani ebelerimizin, dedelerimizin getirdiği sudan yararlanamıyor, faydalanamıyor. Başkaları bunu işte Elmadağ su adı altında satarak para kazanıp rant ediyor. Ama burada bir halk, köylü halkı bundan yararlanamıyor. Yıllardır bu bir yanlık olay değil. on on beş yılın getirdiği bir sıkıntı. Köylü hep bunlar rahatsız. Onun için bir an önce yani yetkililerden ben Elmadağ su tesisinin buradan e, kalkarak veya kapatılarak e, başka bir yere gitmesini veya e, köyümüzü terk etmesini istiyoruz. beş on tane aracın tır, bu büyük tonajlı tırların, ağır vasıtalı tırların su bidonlarını doldurup elli ton gibi e, bir ağırlıkla mahalle arasından geçerek evlerin, köy evlerinin e, çatlamasına neden oluyor. E, yolların çökmesine neden oluyor. E, büyük araçların köy yerine girdiğinden dolayı e, mahalle aralarında çocuklar, işte e, diğer e, köy halkı, hayvanlarımız yani sürekli tedirgin haldeyiz. Evler zarar görüyor, çatlıyor. elli tonluk bir aracın bir evin yanından gidip de çatlamaması mümkün mü? Yollar çöküyor. Normalde biz de biliyoruz. Yani büyük tonajlı araçların meskun mahalle içine girmesi kanunca yasak. Ama lakin bunlar yapıyor. Bunlar bu gücü nereden alıyor? E, bütün e, biz dilekçemizi, gerekli müracaatlarımızı ettiğimiz halde burada ne yazık ki e, bazı devlet kurumları da taraf tutuyor, taraf oluyor. Yani taraf olup bir özel şirketle ne bağlantısı olabilir bir e, kamu kuruluşun veya bir e, sonuçta burada bir köy halkı var. Köy halkı zarar gördüğü yerde devlet yetkililerine baktığımızda bizim karşı tarafımızda kalıyor. Karşı tarafın yanında olarak köylü bir şekilde ezmeye çalışıyor. Köylü yani burada hep zarar gören yine köylü oluyor. Yani bunu devlet kurumlarının da e, biz adaletli davranmasını istiyoruz. Sadece köyün halkını düşünüyoruz. Köyün içme suyunun köylüye geri iade edilmesini istiyoruz.
Ben seksen üç yaşındayım. Benim evimin önünde bizim dedemizin çeşmesi vardı. Bir çeşme de burada vardı. Tüm köyün adam bu suyu içerdik biz. Belediye başkanı millete yalan söyledi. Her gün kapınızın önüne iki bidon su koyacağım diye bu suyu verdi oraya.
Şimdi köy susuz kaldık biz. Sağdan soldan su arıyoruz biz. İçmek için su yok. İlin yabancısı para kazanıyor, biz susuz bekliyoruz. Buranın kapanmasını ben, biz şahsen istiyor. Yazdık, köye yazdık. İki tane de sondaj vurdu oraya. Ben o zaman e, encümen idim, vurdurtturmadım. Benden sonra bu muhtarlık oraya iki tane sondaj vurdurdu. Diğer çeşmeler de kesti bütün. yüz elli metre sondaj oraya vurulur mu? Diğer çeşmeler de kesildi bütün. Buna ben karşıyım. Buranın kaldırmasını ben istiyorum şahsen. Yazdık.
Su fabrikasından memnun değiliz. Şebekelerimiz akmıyor. Tüm su, şebekelerimize su almışlar. Kaçak su akıtıyorlar. Yani fabrikanın kaldırılmasını istiyoruz buradan.
Evet. Yetkililerden e, ne seslenmek ister, ne söylemek istersiniz?
Yetkililerden buranın çaresine bakılmasını istiyoruz. Yeni muhtarlık değiştiğinden beri doğru şebeke sularımız akmıyor. Yani önceden belediye mi verdi, geçen muhtar mı verdi onu tam bilmiyoruz. Anlaşmışlar, vermişler. Yani rahatsız, rahatsız yani sudan. Fabrikanın buradan kaldırmasını istiyoruz yani. Gelip anlaşmıyorlar. Yeni muhtar gelin anlaşalım diyorlar. Faturan gelmiyor. Bakmıyorlar yani. Gelip anlaşmıyorlar. Gelin köye bir çıkarınız olsun veya özel idare kira veriyormuş. Karşı otuz mu otuz beş milyar mı? on milyar da muhtarlığa versin. Buraya yardım olsun. Gelsin anlasınlar. Ne kaymakamlık geliyor, ne özel idare geliyor, ne kimse. Hiç kimse gelip yardımcı olmuyor bize. Kimse bakmıyor. Muhtar tek başına bakıyor azalarıyla. Kimse yardımcı olmuyor, bakmıyor. iki üç aydır da rahatsız yani su tesinden. Buradan kaldırmasını istiyor köylüce. Ben şahsıma istiyorum yani. Ben gibi.
Duyduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla e, artezyen kuyulardan, yeraltı suyundan alıp kaynak suyu diye kullanıyor. Kırıkkale'deki insanların da kanını emiyor. Yani e, doğal kaynak suyu diye satıyorlar. Fakat alakası yok. Bunun yanı sıra kapanması da uygun yani böyle adamların, düzgün olmayan insanların.
Size ne zararı var köylüye?
E, köylüye zararı buradan girip çıkarken tırla bilmem neyle
Kaçak su almışlar.
şebekeden su alıyorlar. O şebekenin suyunu azaltıyorlar kaçak su alarak. Başka diyeceğim bir şey yok.